Özen T V'den merhaba. Şimdi GIVI E A yüz on beş C M ve yüz on dört C M motosiklet çantalarının tanıtımı ile beraberiz. GIVI E A yüz on beş C M ve E A yüz on dört C M modelleri motosikletin üzerinde ekstra olarak bir depolama alanı sunmak üzere tasarlanmış modeller olarak karşımıza çıkmakta. Çantalar I P X beş sertifikalı suya karşı dirençli yapılar sunmaktalar. Çantaların su geçirmezliğini artırabilmek adına çantaları kapatmak için açık kısmı katlayarak kapatmanız gerekmekte. Ardından çıtı takarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Çantaları motorunuza bağlayabilmek adına ise çantaların içinden çıkan çengelli kayışları motorunuza bağlayarak sabitleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. E A serisini motorunuzdan çıkardığınız zamanlarda da rahat bir şekilde taşıyabilmeniz adına ise tutma kolları yer almakta. Ayrıca çantalarla gelen omuz askısını takarak da kullanım sağlayabilirsiniz. Çantaların iç hacimlerine baktığımızda ise E A yüz on beş C M modelinin kırk litrelik bir iç hacme, E A yüz on dört C M modelinde ise otuz litrelik bir iç hacmin sunulduğunu görmekteyiz. GIVI E A yüz on dört C M ve E A yüz on beş C M motosiklet çantaları pratik ve geniş hacimli iç yapıları ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.